Bir önceki dersimizde hatırlarsanız bu telefon tutacağının optimizasyonunu MATLAB'la yapıyorduk. Onu yaparken de bizim MATLAB kodumuz vardı. Şu hemen web sitesini gösterelim. Şu Topop'taki New 99 Optimize MATLAB kodu kullanacaktık. Buraya tıkladığınızda zaten ediniyordunuz bunu. Ve ben bunu şeyde de paylaşmıştım. Bizim Bezier model. Şunun içerisinde aslında. Ders materyalinde 2D and 3D Topop New var. Burada, şurada kullanabiliyordunuz bunu. Biz burada aslında ben bunu 2023 Spring Phone Holder'a dahil ettim. Buradaki işte main to top top 2D şuna girerseniz direkt zaten kodu bulacaksınız burada. Şimdi biz bunu yaparken hatırlarsanız öncelikle şu BC'lere kadar olan kısımda run edip bir initial topolojiyi görüyorduk. 60'a 60 bölmüştük bunu çünkü sunumumuzda da 60'a 60'lıktı bu aslında. Sonra şuradaki şeye doğru boyunca yük vermek için bunun uzunluğunu belirlemiştik. Şu şekilde 43.3 dikey uzunluğu vardı 60 30 60 90 üçgeninden çünkü şurasını 50 tanımlamıştık. Alt tarafta 25'ti. Şu 43.3'ü biz 60'tan çıkarıp burayı 7 mm almışız ve şu çok aşağıya inmiş yaptığımız tasarımda. Hemen hızlıca göstereyim onu. MATLAB'da çalıştırdığımız için Node NRS de gözükebilir. Node NRS'te hatta Y ekseninde şunu tanımlamıştık. Aşağıdan 7 yukarıda olsun. Çünkü bunlar 1 milim diye düşünürsek 7 yukarıda olması demek 7'de olması demek. Yani 54'ü almıştık hatırlarsanız. X'te de <clears throat> bu sunumdan baktığımızda şurada 25, burada da 25 artı 25'ten 50 idi. 50'ye gidiyorduk yani. Daha doğrusu X'te 51'e gideceğiz. Şu nokta. Ama bunu Node NRS'in içinde alacağız. 51'e 54'ü seçeceğiz Node NRS'te. Daha doğrusu bunu seçmiştik. 51'e 54. Şurası 3104. Ve buradan 25'e kadar olan, yani yukarıda 0 ve 26. Şuraya kadar olan kısma Shift'e basıp tıkladığınızda hepsini seçiyorsunuz. Bunu kopyalamıştık. Yani nereden? 1526'dan 3104'e kadar kopyalamıştık ve Excel'e yapıştırmıştık hatırlarsanız. O da şu muydu? 1526'dan 3104'e kadar, evet. Ve şu noktaları almıştık. Fakat burada işte problem alttan 7 milim yukarı çıktığımızda çok fazla, çok az çıkmışız. Yani şunu demeye çalışıyorum. 60'tan 43.3'ü çıkarırsak yaklaşık 17 milim gibi bir şey. Yani biz 7 çıkmıyor, 50'den çıkarmışım ben. 17 çıkmamız lazım aslında. Öyle olunca burası çok aşağıda kaldı. Şurada bunu tasarlayacak yer kalmamış. Çünkü bunu aşağıya indirmiş olduk. Ve hani telefonu sokacak yer kalmamış burada topolojide. O yüzden bugün onu düzelteceğiz. Yani yapacağımız şey 7 değil de 17 yukarı çıkmak olacak.
O yüzden tekrar bu MATLAB koduna dönersek düzeltmek amaçlı. Yine y ekseninde bu sefer 7 değil, dediğim gibi 17'ye çıkacağız. 44'e çıkacağız. Dolayısıyla node unrest'te şurada 44'e çıkarsak aslında 3094'ten bakın. Üst taraf aynı yine 26'ya kadar. Şuraya kadar alacağız. Bunu alıp kopyalarsak 1526'dan tekrar kontrol edelim. Evet, 44'te 3094'e. Hatta bunu kopyalamadan önce bizim hatalı çıkan sonucu bir göstereyim size. Burada ben bunu düzenledim. Şu option wrong olarak buraya kuvvetleri hatalı olan burada aslında 3104'e kadar. Bu 3104'e kadar olunca şu bottom dediğimizde şuradaki yatay bu burada değil, şu aşağıdan başlamış oldu şöyle. Ve çok aslında şey ucu ucuna gitmiş. Ve hani bunlar da hatalı dolayısıyla. Bunları yaptığımızda çıkan sonuç bakın şu şekilde. Böyle bir sonucumuz çıkmıştı geçen hafta. Bunu bir alalım biz şimdi. Ve şu aşağısı çok aşağıda kalıyor şurası. Ben bunu bir paint'e atacağım öncelikle. Şuna wrong yazalım. Bu bir dursun. Şimdi bir de doğru olanı yapalım. Yani doğru olanı da ben şuraya yapıştırdım. Pardon, bu 3104'ten başlıyordu. Yeni bir Excel dosyası açtım. Ve doğru olan 3094 ile arası demin seçtiğimiz 1526. Bunu buraya yapıştırıp doğrumuzu çektiğimizde şurada gördüğümüz üzerinden geçen noktaları alıp buraya option 1 olarak yazdım. 1526'dan bakın 3094'e kadar. Şuraya kadar noktaları ekledim. Yanlış olan da 3094 değil 104, bakın aşağıda kontrol edebilirsiniz. Şurada 104'te bitiyor. Daha aşağı indiği için daha fazla nokta var. Şimdi bu comment'te şu anda ben şu alttaki yanlış olan commentlerini iptal edeceğim. Şu kalacak, şu da kalacak buraya kadar aslında. Şuraya bir şey koyayım. <clears throat> Bu her zaman durması lazım. Şunu Ctrl R ile iptal edeyim. Üstte şunu açalım. Node left. Bunları seçtik. Şimdi biz bunlara bir degree of freedom, serbestlik derecesi vereceğiz. Onu da şurada bakarsak yatay, hani biraz yatay olduğu için sola doğru bir şey verebiliriz. Yükleme verebiliriz diye düşündüm ben. Aşağı doğru da verebilirsiniz. Sorun olmaz. Deneyebilirsiniz siz daha sonra onu. Ben hatta şeyi de şuradaki mesafeyi de buraya ekleyeyim ki kayıtlı kalsın şöyle. Şurası 16.7 milim olacak. Mesafe olarak. Düzeltmiş olalım bunu. Yani 17 falan. <clears throat> Tamam. Şimdi bunlara dediğim gibi degree of freedom vereceğiz. Bunu şimdi node ID ile 2'yi çarparsak ve 1 çıkarırsak x eksenlerini veriyordu hatırlarsanız. Yani şöyle düşünebilirsiniz, bunu yazabiliriz de. Benim annotation nerede? Şimdi her node ID için mesela n'inci node olsun. Degree of freedom'lar, DOF'lar x ve y ekseninde var. Displacement'lar. X'teki displacement'ı 2 times n olarak buluyoruz. Pardon. 2 times n eksi 1 olarak buluyoruz. Y'deki displacement'ı da 2 times n. 2, 2 ile n'yi çarptığımızda buluyoruz. Mesela n eşit 1 ise birinci noktayı aldık. Birinci noktanın x degree of freedom'ı 2 çarpı 1'den 2 eksi 1'den 1 geldi. Y eksenindeki degree of freedom'ı da 2 çarpı 1'den 2 geldi. Dolayısıyla bu şekilde degree of freedom'ları belirleyebilirsiniz. İşte n eşit 2 için mesela 2 çarpı 2'den 3, 2 eksi, 3, pardon, 4 eksi 1'den 3 gelecek. X ekseni, Y ekseni de 2 çarpı 2'den 4 gelecek. Bunlar sırayla gitmeli zaten. Node için sırayla artmalı böyle. Çift sayılar Y ekseni oluyor. Tek sayılarda X ekseni degree of freedom'lar oluyor. Dolayısıyla biz şu üstte, şuradaki node'ların hepsi için, şu F node left'ler için sola doğru, yani x ekseninde bir kuvvet verelim dedik. Hani onu kendimiz düşündük. Siz aşağıya doğru da verebilirsiniz. Sola doğru vermek için de 2n eksi 1 yazacağım bakın. Şu n'ler 2 çarpı n eksi 1'den bunların hepsini LCD LOF left olarak degree of freedom'ı tanımladım. Bunun bir de yükü var. Bunlara ne kadar yük vereceğim? 1 Newton diye düşünebiliriz bunu. Hani birimsiz aslında bu kod. Yani burada verdiğiniz domain, nerede domainimiz? Neyse, çıkmıyor şeyler. Şöyle bakalım. Şu domainimiz bakın 60 ile 60, 0 ile 60 arasında. Bunlar sadece birim diye düşünün ama milimetre kafanızda kurarsanız 60 milim gibi. O durumda Newton milimetre düşünüp öyle bir birim sistemi kafamızda kuruyoruz bunu. Bu da Newton gibi düşünebilirsiniz. Hepsine 1 verdim. Ve eksi vermemin sebebi de sola doğru olması. Load direction and magnitude'u veriyoruz burada. Bunları tanımladık. Şimdi bunların yanında bir de tekrar şeye bakalım. Şu aşağıdaki telefonu koyacağım yere de bunu 10 milim belirlemişim. Bunu kendi telefonum için belirledim ben. Sizin telefonunuz daha kalın olabilir ve daha ileriye gitmesi gerekebilir bunun. 15 falan verebilirsiniz.
Bu 10 milimlik kısım için de biz topoloji üzerinden noktaları belirlememiz lazım. Onu da belirlediğimizde şöyle hesabını yaptım burada. 10 milimse işte 30 60 90'dan şurası 5 milim, şurası 8.66. Yani burada 25, 25, 50 geldik. Bir de 9 daha gideceğiz ya da 8. 58 ya da 59 gideceğiz. Bir de 5 milim. Şurada 17 gitmiştik. 5 daha gidersek 22 yukarı çıkacağız. Onu da şu node ANRS'ten yine bulmamız lazım. Yani aslında şu 3094'ten şöyle yukarı çıkıyoruz. Öyle düşünün. Ama ne kadar? Ona bir bakalım. Dedik ki Y'de, hatta X'te gidelim önce. Sunumu da alayım. Şurada. Şöyle sağ alalım. Şu degree of freedom'ları da sileyim buradan. Bakarsak 25 artı 8.66, pardon 50 artı 8, 59 gideceğiz yani. 59 gittiğimizde <clears throat> 60'a gideceğiz buradan büyük ihtimalle. 59 dediğimiz, evet, 60. sütuna gideceğiz X'te. Y'de ise en aşağı 0. Sıfırdan biz bir 16.7, 17 çıktık. Bir de 5 daha çıkacağız şurayı bulmak için. 22 olacak. 60 ve 22. Evet. 60, 22'nin x ekseninde 39. Şu satır 39 ve 60. Bunları bulacağım. Nerede? Node ANRS'te. 39 ve 60 fazla oldu. Niye 60 diye seçtik? 55 59 olması lazım. Tamam, 60 oluyor, doğru. 61'e kadar zaten maksimum. 60 ya da 59 da diyebiliriz. Hani bunu bir 6 da yuvarlayabiliriz. Ben galiba 59 seçtim, o yüzden kafam karıştı. 39 dedik. Yanlış hatırlamıyorsam. 7. 39, evet. 39 dedik. Node ANRS'te de 39'a gelelim. Ve 60'a gelelim. 3638. 59'da 3577'ymiş. Yani burada şu demin gittiğim yerde neydi? 55, 56 idi. Şuraya kadar olan kısmı alacağım. Şimdi burada şuradan yukarıya doğru çıkmam gerekiyor. Excel'e ben bunu tekrar giriyorum. Şuraya kopyaladım. Yani bu doğrusu mu yanlışı mı? Yanlışı bu. Bu yanlışı kapatalım artık. Doğrusunu açayım. Doğrusu burada. Burada 44'tenmiş. 44'ten 59'a kadar gitmişim bakın. 3577'ye kadar. Hemen şeyden göstereyim MATLAB'tan. 44 şuradan. Şunu silemedim yani. Neyse. Annotate, clear, all drawings. Tamam. 3094'ten gideceğiz.
Şu neden olmadı? 44 ve 51. Ha, 55'teymişiz. 50, tamam. 3094'ten şöyle yukarı 59 ve 39'a. Şuraya 3570. Bunların hepsini buraya kopyaladık. Çizgimizi çektik. Şimdi buradaki noktaları alacağız. Hepsini aldığımızda ve yazdığımızda <clears throat> bizim MATLAB kodumuzda şuraya yazdım ben onları. Bunları da aşağıya doğru kuvvet verelim diye düşündüm. Ya nerede? PowerPoint'te göstereyim. Şuradan aşağıya doğru verelim diye düşündüm. Belki öne doğru da verilebilir. Hani belki sağa doğru da kuvvet uyguluyor olabilir. Ama şimdilik aşağıya doğru olsun. Şöyle. Aşağıya doğru demek y ekseninde. Y ekseninde sadece 2 ile çarpıncaydı. Çift sayılar yani. Ve eksi 1 olarak da işte aşağıya doğru kuvvetler verdim. Bunları verdiğimizde ve run dersek, şu aşağıdakini kapattığıma emin olayım. Run diyelim. Evet, buraya kadar çalıştı. Bir de devam edelim. Bakın şu şekilde bir tasarım geliyor. Burası daha net. Hatta onu göstereceğim. Demin yaptığımız yanlış tasarıma göre göstereyim. <clears throat> Şu yanlış olandı. Bu da doğru olan. Hatta bunu şuradan transparent seçersek üzerinde de göster. İlginç. Üzerine transparent gelmedi. Transparent'ı önce seçip sonra Ctrl V ile yapıştırırsam yine gelmedi. Neyse. Farkı şöyle görelim. <clears throat> Bakarsanız burada bakın yanlış seçtiğimizde aşağıda kaldığı için yer yoktu burada. Şimdi doğru seçtiğimizde yerimiz var. Dolayısıyla burada true diyelim. Ve şurada yeri olduğunu görüyorsunuz. Yani bunu kullanmamız daha mantıklı. O yüzden bunun üzerinden gidelim. Peki ne yapacağız? Bunu kaydedeceğiz. Şimdi zaten bu şuraya kadar çalıştı. Function call'u aldı. Bunu kaydetmek için şeyi söylemiştim hatırlarsanız. Kodumuz burada aslında domain olarak 0060'tan değil de yukarısı 0 olarak alıyor. Yani bizim topoloji optimizasyonu çalışırken <clears throat> yukarısı 0. O yüzden bunu ters çevirip öyle çalışmamız lazım. Şu kodları aktif ederseniz ve çalıştırırsanız, şunu zaten ters çevirmesi lazım. Çevirmedim. Evaluate. Heh, çevirdik. Bunu aktif yaptığımızda çevirdi. Şu şekilde bunu kaydedeceğiz. File, Save As.
Ve figür olarak ben şu şekilde kaydettim bunu. Phone stand volume fraction 01 diye. Bunu kaydedeceğiz buraya. Ben kaydettim zaten. Şimdi 01 yazmamın sebebi de şurada aslında 01 var volume fraction olarak. Bunu kaydettikten sonra da Bezier modelin içine atacağız. <clears throat> Şurada Phone stand VF01 olarak bunun içine attım. Bundan sonra artık Bezier modellemesini yapacağız. Onu da bir sonraki video olarak yapayım. Kaydı durdurayım burada.